Minecraft'ın yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlere Minecraft'ta nasıl sınırsız altın kasılır bunu göstereceğim arkadaşlar. Şöyle daha öncesinde oynayıp bitirdiğim bir haritam var. Gayet eğlenmiştim oynarken de. Gördüğünüz gibi şöyle e, tarla kısmı, şeker kamışı kısmı, inekler, tavuklar falan. Burada bayağı bir inek tavuk vardı. Yani taşıyordu o derece ama e, video çok kasıyor diye bunları öldürmek zorunda kaldım. Büyük bir kısmını, yine biraz biraz var. O şekilde şimdi sınırsız altını nasıl kasacağız arkadaşlar? Onu hemen gösterelim. Bize bize lazım olan ilk şey ipeksi dokunuşu bulunan bir kazma arkadaşlar. Hemen şöyle benim yapmış olduğum survival modda yapmış olduğum ipeksi dokunuşlu ve üstelik verimlilik dörtlü bir kazma. Yani bir kazmaya gelebilecek en iyi şey gelmiş diyebilirim bu sayede. Ee, yalnız bitmek üzereymiş. Bunu e, şeyle tamir edebiliyoruz biliyorsunuz. Örs yardımıyla tamir edebiliyoruz. Mutlaka tamir edilmesi gereken bir kazma çünkü çok değerli. Ee, ipeksi dokunuşlu kazmayı biliyorsunuz enchant basarak, büyü basarak elde edebiliyoruz. Elde ettikten sonra Nether'a gidiyoruz. Elimize bir kazma daha alalım. Var mı zaten? Bir sürü kazmamız var. Elmas mı bu? Elmas alalım. Taş, taş. Bir tane elmas kazmamız olsun. Verimlilik bir olsun ya. Verimlilik dört çok hızlı kırıyor. Çünkü göstermemiz gerekecek. Evet. E, ne yaptık? İpeksi dokunuşlu kazmamızı yaptık. Elimize aldık arkadaşlar. Burayı kapattık. Nether'a gidiyoruz. E, bu arada daha önce bitirdiğimi göstermek için bir şey daha göstermek istiyorum. Şöyle şuraya kendime ufak çaplı bir müze tarzı bir şey yaptım. Ee, bunu piston yardımıyla buraya kadar getirdim arkadaşlar. Bu da e, iskeletor kafası, Nether'daki iskeletorun kafası. Onu da alıp böyle getirdim. Güzel bir müze yaptım. E, bayağı oldu yalnız benim bu map'i, yani bu modu bitire, bitirdiğim. Aradan zaman geçti. Yandık. Bu niye bize saldırmıyor? Ha, şu an gündüz olduğu için Minecraft <laughs> oynamayı oynamayı unutmuşuz sanırım. Şimdi hemen Nether'a gidiyoruz. Bu arada kurduğumuz yerde gayet güzel bir yer. Nether'a gitme zamanı. Bize şimdi lazım olan arkadaşlar altın cevherleri. Altın cevherleri Nether'da bol bol bulunuyor zaten. Gördüğünüz gibi karşıda bir adet var. Oraya gidebilir miyiz? Ama şurada da varmış zaten. Ee, Biraz toplasak bizim için güzel olur. Şu anda elimizde, aman aşağı düşmeyelim. Örümcek gözleri var. Örümcek gözlerini attık. Elmas kazma, ipeksi dokunuşlu olan. Bununla kazdığımızda arkadaşlar tam olarak veriyor bize. Görüyorsunuz, tam bir küp olarak veriyor. Bunları alıyoruz. Teker teker bir topluyoruz. Ne kadar oldu? İki tane toplamışız. Ama eğer gidip ipeksi dokunuşu olmayan bir kazmayla bunu kazarsak bize parça halinde veriyor. Gördüğünüz gibi şöyle parça olarak veriyor bize. Şöyle kazalım. Parça olarak alıyoruz. Bu şekilde. Ee, geri kalanını normal şeyle kazalım. Parça olanlar burada. on bir tane altın parçası var. Bir tane daha kazalım hatta. Şöyle uzaktan göstermek istiyorum. Şu şekilde parça olarak veriyor eğer normal kazmayla kazarsak. Ama ipeksi dokunuşla kazarsak böyle cevher şeklinde alabiliyoruz. Bayağı bir altın çıktı bu arada. Zaten Nether'da bol bol bulunuyor arkadaşlar bu altın cevherleri. Hatta şöyle gitsek bayağı da buluruz. Şu anda elimizde verimlilik dört bir kazma olduğu için zaten hiç zorlanmıyoruz. Yalnız lav mav çıkar, düşeriz. Nether'da böyle madencilik yapmak çok tehlikeli bir şey biliyorsunuz. Aa, Enderman. Kaçalım biz buradan. Ee, bir de aşağıda altın var. Oraya da gitsek mi ki? Risk alıp gidelim. Bir de aşağı düşersek var ya, videoyu direkt silip baştan başlatmaya çalışacağım. Bütün malzemeleri de tekrar toplayacağım. Ama bu ipeksi dokunuşlu kazmayı toplayabilir miyim? Bulabilir miyim daha doğrusu, o var. Yani tekrardan aynı şeyi getirmem gerekir. O da benim için inanılmaz zor olur. Bunun aşağıya düşmemesi lazım. Tamam, şu an güzelce geldik. Elmas kazmamız var. Aşağıya düşmesin. Bir tane mi vardı? Sakın bana bir tane vardı deme kanka. Bir tane için beni buraya kadar getirtmiş olamazsın. Şaka gibi ya. Bir tane için girdiğimiz aksiyona bakın. Neyse, elimizdekiler de yeter zaten arkadaşlar. Şöyle fazla kendimizi tehlikeye atmadan, çok geriliyorum ben bu Nether'da. Kendimizi tehlikeye atmadan gidelim. Nether'dan çıkış vaktimiz geldi. sekiz tane toplamışız. Gayet güzel. Yani çok az durduk. Yani konumumuz da kötüydü. Fazla altın cevheri olan bir biyomda değildik. Mavi biyomdaydık. Ee, o şekilde biz nereye geldik böyle? Evimizin bulunduğu kısım acaba neredeydi?
Ee, evimizin bulunduğu kısma biz şey yapmıştık. Böyle e, büyük kule tarzı bir şey yapmıştım. O sayede bulmaya çalışacağız. Şu chunkları biraz bir yükselteyim arkadaşlar. Görüntü ayarları on altı yığın yeter. Umarım çok kastırmaz on altı yığında. Bitti diyelim. Evet, on altı yığın yaptık. Evet, şuradaymış. İyi ki chunkları yükseltmişiz. Yani Nether'da bu tarz <laughs> şeyler oluyor. Gidip döndüğümüzde bizi tekrar aynı yere atmıyor maalesef. Farklı yerlere attığı oluyor. Allah'tan şunu yapmışız var ya. Hani ben bunu her Minecraft Survival'da yaparım. Çünkü defalarca kez daha öncesinde yerimi kaybettiğim için o kadar ev yapıyorum. Arıyorum arıyorum bulamıyorum çok uzaklaştığım için. O yüzden şöyle bir şey yapıyorum. Gördüğünüz gibi mesela şu anda hızlı bir şekilde bulduk. Canımız biraz azaldı, sıkıntı yok. Hatta hiç azalmamış. Full elmas set olmamız lazım. Enchant basılı hepsi de, korumalar falan. Yani bayağı bir özenmiştim ben bu Survival'da. Eğlencesini yapmıştım. Özene özene bitirdim yani sonunda. O şekilde e, şimdi geldik biz buraya, ne yapacağız? Elimizde altın cevheri de var. Nedir? Al, yani altın parçası da var, altın cevheri de var. Altın cevherini buraya koyduğumuzda arkadaşlar bunların bir tanesinden bize bir altın veriyor. Ama altın parçası altın parçası sayesinde altın almaya kalktığımızda bizim bir sürü altın vermemiz gerekiyor bu şekilde. Yani toplam kaç tane altın parçası var? Şöyle bir sayalım. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane altın parçasından bir, bir tane alabildik. Yani şunlar da var. Hadi iki tane diyelim. İki tane de daha altın parçamız olsa iki tane altın alacaktık. Gördüğünüz gibi yani çok az altın aldık. Bir tane, iki tane altın aldık. Ama bizim ipeksi dokunuş sayesinde böyle küp halinde kasmış olduğumuz altınlarla ee, nedir? Altın cevheriyle bir sürü altın alabiliyoruz. Şöyle yapabiliriz isterseniz. Elimizde dolmuş gereksiz yere. Yani bir tanesinden kaç tane altın alacağız? Elmas kazma sayesinde deneyelim. Yani normal şeysiz, e, ipeksi dokunuşsuz elmas kazma ile deneyelim. Altın parçası alalım. Şu anda elimizde yedi tane varmış zaten. Şu yedi taneyi biz bir atalım. Diğerleriyle karışmasın. Geldik. Aldık. Ne kadar altın parçası vardı? Sadece dört tanecik altın parçası vardı arkadaşlar. Yani bir tane altın cevherinden eğer normal kazmayla kazarsak bir tane altın bile alamıyoruz. Ama gidip e, normal bizim ipeksi dokunuşlu kazmamızla kazıp bunu küp halinde çıkartıp Ateşte pişirdiğimizde tanesinden bir tane altın alabiliyoruz. Yani zaten bu altın cevheri nedir? Altın cevheri Nether'da bol bol bulunan bir şey arkadaşlar. Yani Nether madenciliği yapabilirsiniz. Gidip Nether'da biraz dolaşabilirsiniz. yedi sekiz tane ard arda bu şekilde çıkabiliyor. Yani o şekilde sizler de bir sürü bu Nether altın cevherinden kasıp, tabii ki ipeksi dokunuşlu kazmayla kasıp gelip kendi dünyanıza bunları pişirip tanesine bir altın alabilirsiniz. Altın da zaten biliyorsunuz çok değerli bir şey. Survival modda özellikle piglinlerle takas yapabiliyorsunuz. Çok rahat bir şekilde bir sürü end gözü alabilirsiniz. Ender incisi. Elimizde varmış Ender incisi şu şekilde. Bunlardan sınırsız bir şekilde kasabilirsiniz. O şekilde, yani sınırsız dedim öyle, yani gidip ee, ta, tabii ki tükenen bir şey. Sınırsızın anlamı normalde tükenmemesi gerekiyor. Yani tükenen bir şey ama o kadar uğraş vermeyeceksiniz. Bol bol kasmış olacaksınız bu sayede. Şöyle Ender incimizle gidelim. Fazla da harcamayalım. Elimizde on tane kalsın. Normalde bitirdik zaten ama yine elimizde kalmış olsun on tane Ender incisi. Şöyle koyalım, ziyan etmeyelim. Bu kadardı videomuz arkadaşlar. Umarım işinize yarayan bir taktik olur. Videomuzu da burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.